Haklı olduğu kişi diyor, haklı, haklı olduğu halde insanları affedenden Allah katında Allah onu sevmesi vaciptir. Anlayamadım, ne yapması? Efendimiz buyuruyor ha. Haklı olduğu halde. Haksız değil ama. Haksız olmayacaksın. Haklı olduğu halde insanları ne yapıyorsun? Affediyorsun. Ya Rabbi ben senin için bunu affettim diyorsun. Allah'ın diyor o kulu sevmesi nedir? Vaciptir. Gördün mü sen mübarek? Sen ne? Atıyorsun kenara bu işi. Bu işi hafife alma. Bir de ahirette diyor ben diyor ondan diyor hesabını alacağım diyor. Şöyle yapacağım diyor. E hesap alacağın kişinin hesabı en son görülecekse ne yapacaksın? Bekleyecek misin onu? Bekle babam bekle. <laughs> Ya boş ver de ya Rabbi de ya. Ya Rabbi de ya. Onlara da beni de affet de ya. İnşallah. Başaracağız arkadaşlar. Bize bu yakışır. Yoksa hesap memurluğu, <laughs> icra memurluğu bize yakışmaz. Adam diyor ki ben diyor onun diyor benim hakkımda konuştular. Zekatını alacağım diyor. Haccını alacağım diyor. <laughs> Sen icra memurusun, ayıp ya. Ya Rabbi de onu da affetti. Beni de affetti. Hepimizi böyle cennete koydu ya. Rabbim muhafaza etsin. Demek ki bu dört sınıf